Gündeminde. Bakalım bir siyasetin şu tasarruf üzerinden birbirlerine yönelik salvolarına.
Erdoğan'ın imtihanı, bu da vatandaşın imtihanı. Pazarda çöp toplayan annemiz. Avlak saray, yazlık saray, kışlık saray. Gözlerini saray doyursun ya. Doymadılar bu saray meselesine.
Kamuda taşıt alımı ve kiralanması, temsil ve ağırlama gibi harcama alanlarına sınırlamalar getiriyoruz.
Memlekette herkes tasarruf etmek zorunda, milletimiz porsiyonları küçültmek zorunda ama bu arkadaş mesela inşaatı yeni biten yazlık sarayında sefa sürebilir.
Cumhurbaşkanlığı ve Meclis Başkanlığı'nın muaf tutulduğu kamuda tasarruf genelgesinin gölgesinde Marmaris'te inşa edilen Cumhurbaşkanlığı yazlık konutu da muhalefetin gündeminde.
Porsiyonlarınızı küçültün biraz tavsiyesine muhatap olurken öbür taraftan Marmaris'te yazlık saraylar inşa ediliyor. İsraf varsa olmaz.
Burada eskiden rahmetli Özal'ın bir yazlığı vardı. İçinde iki kanepeyle bir mutfak vardı. Şimdi maşallah maşallah bu yazlık sarayın kumlarını da Salda Gölü'nden getirmişler.
Bunlar devlete aittir, bunlar millete aittir, bunlar şahıs malı ya da kişisel mal değildir.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu sarayı engellilere, şehit yakınlarına ve gazilerimize tatil köyü ve rehabilitasyon merkezi olarak tahsis edeceğiz. Yıkmayacağız.
Son iki yılda mutlak yoksul sayısının üç milyon kişi arttığı ülkemizde hala uçaklardan, arabalardan, yazlık saraylardan vazgeçmeyeceğim diyor. Böyle vicdansızlık olabilir mi? Ayıptır, günahtır.
Okluk Koyu'ndaki Cumhurbaşkanlığı yazlık konutu Turgut Özal zamanında yapılmıştı ama artık yenilendi. üç yüz odalı olduğu iddia ediliyor. Basına yansıyan fotoğraflara göre iki havuzlu ve artık kumsalı da var.
Malatya'da bir arkadaşımız bunu özellikle verdi. Dedi ki bizim porsiyonların zaten küçüklüğü küçük de bir de böyle delik. Bunu göster dedi.
Şu anda Avrupa'da benzinin ve motorinin en ucuz olduğu ülke biz. Eskiden yurt dışından gelenler arabalarının depolarını doldurup öyle sınırlarımızdan içeri girerlerdi. Şimdi iş tersine döndü. Depoları fullleyip sınır dışına çıkıyorlar.
bir euro on lirayı geçti. Elbette ki depolarını fulllayacaklar. Biraz kendi vatandaşlarımıza bakın ya. Bizim kendi vatandaşımız deposunu fullleyebiliyor mu siz ona bakın. Buzdolabını doldurabiliyor mu siz ona bakın biraz ya. Bu fakirlikten haberiniz yok mu sizin ya? Bizim vatandaşımız aç, gençlerimiz işsiz.
Cumhurbaşkanının ucuz benzin motorin sesine de Türk lirasının değer kaybıyla yanıt verdi Ali Babacan.